Oğlum trip yapma lan. Gel otur şuraya. Bu neyin nazı? Neye, neyin nazını oynuyorsun?
An- Anıl'ı çek, Anıl'ı.
Anıl'ı da çekeceğim.
Anıl'ı çek önce.
Yoldayız, yolların kralı. Biz tutkumuz dillere destan, vurma frenleri. V iki Strom dedi, biz de kalktık sefere. Motorun kalbini gösteririz her yere. Rüzgarın sesi, özgürlüğün hissi. Motor sesiyle dans et, bu bizim tarzımız. Ay ay ay, İstediğimiz gibi sınırlarla tanışmayız. We two Strom ailesi, herkes de bu ritmi yakalarız.
Gel fuar izlenimi anlatacağım. Geç otur şu sandalyeye. Neyi görmeye gittin? Ne gördün? Ne buldun?
Abi çok bir şey beklemedik aslında. Zaten geçen sene gelen markaların aynısı vardı.
Tamam.
Ee, ekstra e, B M W gelmiş. B M W'leri gördük, G S'leri gördük, S binleri gördük.
Öyle uzaktan.
Uzaktan e, ulaşamıyoruz.
<laughs>
Onun dışında yine Suzuki vardı. K T M grubu vardı. Çinlilere çok fazla yönelmedik. Güzeldi fuar.
Özellikle bakmaya gittiğim bir model var mıydı? Yani ben şunu, şunu merak ediyordum, gittim orada gördüm dediğim bir model var mı?
Motosiklet, motosiklet olarak yoktu. Zaten şu an bütçe açısından da pek bir şeye bakamıyoruz.
Peki dikkatini çeken bir motor oldu mu? Yani şu gözüme çarptı orada, özellikle dikkatimi çekti dediğim bir şey oldu mu?
Ee, özellikle Suzuki'nin bu yeni bir motoru var. İsmi uzun, ben söyleyemiyorum şu an. bin G T diye söyleyeyim.
G altmış S bin G T.
Evet, öyle bir şey. Ee, özellikle onu izlemeye gittik. Ee, Burak'ın da siparişi o yöndeydi. Baktık. Ee, biraz oturuş tarzını beğenmedik biz. Bilmiyorum, beğenenler olmuş. Benim tarzım değil. Biraz daha dik oturuş sevdiğimiz için, e, çok fazla beğenemedim. Çünkü biraz öne eğilmemiz gerekiyordu. E, onun dışında tabii B M W yine adından söz ettiriyor. Özellikle R T'ler, G T L'ler çok güzeldi. Ama bilmiyorum tabii, bir rüyamızda mı görürüz, ne zaman görürüz bilmiyorum.
Görebilir miyiz?
Evet.
<laughs> Ömrümüz yeter mi görmeye?
Fuar alanı güzeldi. Genişti bu sefer. Aksesuar salonunu ayrı bir yere koymuşlardı. Herkes her şeye erişebiliyordu kolaylıkla. E, biz bir pantolon aldık, geri döndük.
Ha, onu soracaktım. Herhangi bir şey aldın mı diyecektim.
Evet, bir tane korumalı bir pantolon daha aldık.
Hangi marka aldın?
E, Vecton. Fiyat performans ürünü olarak gördüğümüz için evet, diğer markalara göre biraz daha uygun oluyor fiyatı.
Pantolonunu aldın. Ha, o, ondan dolayı sordum. Belki. Okey.
Onun dışında fiyatlar internet fiyatlarına göre yüzde on, yüzde on beş daha uygundu. Onun dışında ekstra bir şey yoktu.
Okey. Teşekkür ettim Cumhur'a.
Rica ederim.
<laughs> Bak önce bir nazlanıyorsun ama ondan sonra gel- geliyorsun anlatıyorsun. Bülbül gibi şakıyorsun sonra. <laughs>
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Tam bu noktada kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. İleride yapmayı planladığımız koruyucu ekipman, motosiklet aksesuar ve donanım yorumları için bizi takibe almayı unutmayın. Kanala destek vermek isterseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkürler. Aynı şeyi sana da sor- soracağım Anıl'ım. Ne görmeye gittin, neler gördün?
Benim hedefim belliydi zaten abi, biliyorsun aklımdaki makineyi. Suzuki standına kilitlendim ben. Suzuki standında Hayabusa'ya baktım tabii. Neye bakacağım? Suzuki'de gördüğüm, hemen Suzuki'den girdik, devam edelim. Suzuki'de gördüğüm abi, Suzuki'nin motosikletleri bana sorarsan eskiye göre kalite düşmüş. Çok hoşlaşmadım ben. Yani V-Strom'u olsun, işte ee, başka modeller olsun, o G S X serisi olsun, bin S, bin G.
Parça kalitesi mi, tasarım mı, nesi rahatsız etti?
Abi parça kalitesi ve tasarım da rahatsız etti beni yani. Eski Suzuki yok gibi geldi bana.
Hı hı.
Fuar Çinli istilası altında. Ee, Çinliler şuna eminim üç ya da dört sene sonra maksimum bu piyasada harbiden tutunacak. Çünkü motosikletlere bakıyorsunuz. Üzerinde gerçekten çok efsanevi ekipmanlar var. Mesela Kove diye bir marka giriş yapacak. Bu Kove'nin bir adventure modeli var. Tenere'ye benzeyen. Onu inceledim. Kayaba ayarlı ön amortisör. Kayaba ayarlı arka amortisör. Dijital ekran. Gidon e, amortisörü. Efendim söyleyeyim, güçlü bir motosiklet, hafif bir motosiklet. Böyle bir model üretmiş adamlar.
Modelin adını hatırlıyor musun?
Ee, tam olarak hatırlayamıyorum. Ya abi ben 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 fuarda şunu da gördüm.
Ben, ben bulur yazarım onu, sıkıntı yok.
Ducati Panigale görünümlü scooter bile vardı abi. <laughs> Yani çok ilginç. Çinliler hakikaten is-, e, istila etmiş fuarı. E, fuar yeni alanıyla, yeni düzenlemesiyle, yeni ho-, hollerle, e, havalandırması olsun, işte genişliği olsun, ferahlığı olsun eskiye göre bence çok daha başarılı. Çok daha iyi geldi gözüme. Zaten aksesuar ve motosiklet, e, şeyini ayırmışlar. E, B M W de standtaydı. Bu arada scooterlardan da Voge S R dördü canlı canlı gittim. E, baktım. Ben hakikaten Voge S R dördün güzel bir scooter olduğunu söyleyebilirim.
Evet, onu çok reklamını yapıyorlar yani, onu çok çok gördüm.
Çok Voge scooter'da Voge S R dördü ben çok başarılı buldum. Gerek, e, tasarımı, gerek parça kalitesi, gerek ağırlık güç dengesi, üzerindeki L C D ekran, koltuk ısıtma, elcik ısıtma, hareketli cam. Hareketli camın da şöyle bir esprisi de var. Camı, e, konumladığınız noktada kontağı kapatıyorsunuz, cam iniyor. Açtığınızda tekrar en son konumladığınız noktaya geri geliyor.
Kalkıyor havalı.
Havalı bir özellik.
Ka- kabriyo arabalar gibi böyle.
Aynen öyle oldu.
<laughs>
Yani evet, S R dördü gerçekten beğendim ve peşinde üç yüz sekiz bin liraya veriyorlar şu an bu scooter'ı.
Hı hı.
Başarılı bir scooter.
Peki özellikle görmek istediğin, yani fuara gitme amacın olan bir model var mıydı?
Hayabusa. Hayabusa.
O, onu görmeye gittin.
Suzuki'deki tek motor, tek güzel motor Hayabusa abi. Ben Bunu söylüyorum sana.
Peki dikkatini çeken Hayabusa'nın da çok yakında bir kullanıcı yorumu gelecek. Bilmiyorum hangisi önce yayınlanır ama <laughs> çok, çok kısa.
Yok yok ben e, abi sen şeyi nasıl neyi en dikkatimi çeken motosiklet diyorsun. Ya benim abi biliyorsun yani hani
E, yani o Hayabusa'yı zaten görmeye gittin ama onun haricinde yani geçerken aa bu neymiş lan falan böyle diye gözüne çarpan değişik bir model oldu mu?
ha ben
Çok güzel orta hacimde endurolar vardı.
evet vardı. Ee, bu şeyin bir tane motosikleti var. Neydi o marka ya? Çok methediyorlar. Ee, C F Moto'nun bir beş yüzlük mü beş yüz ellilik mi kaçlık bir şeyi vardı böyle adventure tarzı bir motosiklet.
altı yüz elli M T'si var galiba, bir de sekiz yüzü var onun.
Galiba bilmiyorum ama onun başında bayağı bir e, kitle vardı.
sekiz yüz mü sekiz yüz elli mi? Kalabalık vardı.
E, bayağı merak ediyordu. O dikkat çekiyordu hakikaten. Çinli babında benim çok dikkatimi çeken bir şey olmadı. Bir tek Kove'yi zaten özellikle diğer Burak arkadaşım bu Hero videosundan da hatırlarlar belki. E, onun için gittim Kove standına, inceledim. Ama sonradan baktım ki Kove ile hani Tenere'nin arasında böyle bir yüz yüz elli bin civarı arasında bir fark var. Yani baktığınızda hani o yüz yüz elli bin lira verilip Tenere alınır mı? Artık tabii o da alacak kişinin şeyine bağlı. Ee, ama Kove'yi beğendim. Kove'yi de beğendim. Yani adamlar Çinli minli ama üzerinde kayabalar işte efendime söyleyeyim gidon amortisörleri falan dolu yani. Motor dolu. Bayağı bir dolu.
Bir şey aldın mı?
Aldım abi.
Ne aldın?
İşte bunu aldım bak. Bu e, Tech doksan firmasının işte o hani John Doe'dur.
Şu pa- şu pantolonu aldım.
Efendime söyleyeyim Vecton'dur. E, diğer bir şey daha var. Ürettiği e, pantolonlardan.
Evet.
Ben bu pantolonu e, dokusuna işlemişler Kevlar kumaşını. Boydan boya yani. Kendi kumaşın içerisinde bir Kevlar var. E, kışlık diye geçiyor ama ben yaz kış kullanmak için aldım full Kevlar olduğu için.
Okey.
E, üzerinde level bir korumalar geliyordu. Biraz inceydi. Ben onları level iki yaptım. Farkını ödedim.
Fiyatı ne kadar?
Abi ben nakitte üç bin üç yüz T L'ye aldım.
Okey.
Korumalarla, level iki korumalarla birlikte.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim abi.
Totonda paralansın. <laughs>
Yok abi paralanmasın ya. Yapma, zaten paraladık paralayacak.
Sa- sa- sağlam kalsın. <laughs>
Yani paralayacağımız yerleri paraladık artık, yeter yani.
Eyvallah, teşekkür ettim abi.
Ben teşekkür ederim abi.
Özgürlüğün hissi, oh yeah. Motor sesiyle dans et, bu bizim tarzımız. Ay ay ay. İstediğimiz gibi sınırlarla tanışmayız. We the Strom ailesi, herkesle bu ritmi yakalarız. Ay ay ay.